Uf. Çok güzel ya. Ya sen de çok güzelsin de senin şu gözlerinin altında hep bir nem var be ablacığım. Sen niye geldin İstanbul'a?
Oyunculuk okumaya. Ya. Ya Bodrumluyuz biz. Annemi erken kaybettik kanserden.
Ay başınız sağ olsun ya. Allah başka dert vermesin.
Amin. İşte üniversiteye okuyana kadar babamla beraberdim. Sonra konservatuar için İstanbul'a geldim. Ama bir türlü olmadı ya. Oyunculuk hevesi elimde patladı. Neyse ya ben senin dertlerine sıkmayayım.
Beterin beteri var, haline şükret dostum. Yıllardır mutluluğun her gün peşinden koştum. Daha birçok derdimi ben sana anlatmadım. Genç yaşta saçlarımı boşuna artmadım. Ben bu şarkıyı söylüyordum işte memlekette eskiden. İşte böyle şerefsizin bir tanesi geldi işte seni şarkıcı yapacağım falan bilmem ne. Yok mok dedim önce tabii çok gencim o zamanlar. İşte böyle samanlıkların dedikodulara seyran olduğu bir zamanlar falan. İstanbul'a götüreyim seni dedi. Yok dedim baba ben gelmeyeceğim. Bu arada benim baba ağır hasta kumarbaz falan. Annemi dövüyor, beni dövüyor bilmem ne. Neyse bir sabah var ya böyle uyandım çat. Beynim bir attı. Babamın ağzını burnunu kırdım. Anlatabiliyor muyum? Hop ver elini İstanbul. Ondan sonra burada işte ne kadar popstar varsa hepsinin tek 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 bütün elemelerine giriyorum giriyorum. Hepsinin ilk aşamasından şutingen şıtraze. Ama ne yapayım ondan sonra işte pavyonculuktu, türkü barcılıktı, gececilikti falan öyle yani.
E, ekibe nasıl girdin peki?
Kando buldu beni. Bak yemin ediyorum çok pis harcanırdım ben. Ha, olacağıma hırsız oldum var ya şu an kafam nasıl rahat. Huzurum var ya anlatabiliyor muyum? Yalnız sende de böyle bir acayip bir delikanlı bir taraf var. Yoksa Kando ekibe hayatta öyle kolay kolay yeni adam almaz yani. Seni dün çoktan göndermişti o ben sana söyleyeyim. Sende de böyle benim gibi böyle küçük bir manyaklık var. Sen oradan, oradan yırttın. Sen oradan yürürsün.
Bence de. Allah kahretsin. Ya ben nasıl unuttum seni? Ne diyeceğim şimdi?
Kim o? Manitacılık mı?
Yok değil arkadaşım Serpil. Ya arayacağım.
Arama. Arama, mesaj at. En güzel yalan mesajla atılıyor. Sen beni dinle. Toplantım var yaz. Bak bizim mesela pavyondaki garson çocukları mesela arıyorum. Açmıyor açmıyor küt. iki dakika sonra mesaj geliyor. Ne? Ablacığım toplantıdaydım. Arama arama. Mesaj at.
Yani.
Ne yapıyorsunuz? Hadi hazırlanın gidiyoruz.
Ay nereye gidiyoruz ablacığım, nereye gidiyoruz ya?
Büyük Fatmalara gün var. Bütün kadınlar toplandı, sizi merak ediyorlar. Hadi hazırlanın yavrum.
Yok ablacığım biz gelmeyelim. Babam bizi dükkanda bekliyor.
Yetişirseniz bir iki saat görünür çıkarsınız. Hadi yavrum.
Ablacığım karı kuvvetleri toplandınız. Anladık, iyi eğlenceler. Ama biz gelemeyiz, anlatabiliyor muyum? İşimiz var, gideceğiz biz.
Bak vallahi kalbim kırılır. Allah'ınız için. Bak Allah adı verdim. Hadi giyiniverin yavrum.
Ay çıplak geleceğiz biz nü.
Bana hala yok benim kızım daha küçük evlenemez yok. Kız neresi küçük? kırk yaşında ya kızın dedim. <laughs> Bir bozulmak bir bozulmak.
Kız artık evde kalmış deseydin koca beğenemiyor herhalde.
Ama kızlarım nasıl güzeller değil mi? Pırlanta gibiler maşallah.
Maşallah. Derya, sen artist misin, doğru mu?
Ee, sayılır teyzeciğim. Okulunu okudum ama çalışmıyorum.
Benim kız da Acun'un yarışma programına katıldı ama köpek birinci oldu. <laughs> O bir şey olamadı, kısmet değilmiş.
Kız Beren nasıl zayıf öyle? Bir gram dahi almadı bugüne kadar.
Ay canım, Sibel Can da mesela bir alıyor bir veriyor. Ama Derya kızımız pek güzel maşallah. E kızım bir diz de sen çevir. Ama bak sakın öpüşmek yok, tamam mı?
Olur teyzeciğim. <laughs> Araya yastık koyarım ben.
Yarenim de vallahi pek uslu. Ağzı var dili yok. <laughs>
Pek bir şey yemedin sen kızım. Kolay değil ama. Bir baba üç delikanlı başlarına kalmış. Bu kızlar evi mi çevirsin, işini mi yapsın, e, yuvasını mı kursun?
Efekanlar bastı beni aşkım. Kurban olayım gidelim buradan ya.
Fatma, erkek kardeşlerini görsem bir efendiler, bir efendi. O adamcağız nasıl güzel yetiştirmiş bu evlatları. Bu devirde böyle namuslu, böyle düzgün aile cık, mümkün değil, mümkün değil.
Ama bu kızcağız bir şey yemedi. Bak Allah'ın adını verdim bir tane daha. Bir tane daha Allah aşkına.
Ben mi? Yemeyeceğim ablacığım, ablacığım yemeyeceğim. Allah aşkına yiyeyim de sizin gibi mi olayım ya? Çok rica ediyorum. Şu koltuk altı bölgenizden sarkan etlerle döner kesilir, döner.
Ablamla böyle dikkat ediyoruz da bu ara, o yüzden biraz gergin.
Rejimden dolayı biraz stresim var ablam, çok özür dilerim.
Ay Yaren bir, bir gün bozuverin ne olacak ye. Ye bak çok güzel. Çatır çatır.
Ye ye, can boğazdan gelir ye.
Yaren sen çok güzel şarkı okuyormuşsun. Şehriban dedi. Eh hadi artık oynat bir şeyler söyle eğlenelim değil mi kızlar?
Oha.
Kız o kadar yedik eritelim azıcık.
Hadi hadi söyle söyle.
Bekliyor belli. Hadi tezahürat yapalım.
Yok.
Tezahürat yapacağız başka.
Hadi Yaren. Hadi Yaren. Hadi yavrum.
Ay yok artık ya.
Ay nazlanma ben söyleyeceğim yoksa şimdi.
Ben de kilo almışım. Bir bakayım bir de ben çıkayım. Ben çık bakalım.
Ya karı kuvvetleri. Yedik içtik eğlendik. Her şey çok güzel olmuştu. Ellere kollara sağlık da biz kaçalım artık. Çok büyük geç kaldık yani.
Kızlar daha kahve içeceğiz, fal bakacağız.
Yok ablacığım, babam dükkanda bekliyordur şimdi. Biz gidelim.
Fatma, tartın bozuk beş kilo fazla tartıyor kız.
Yok ana. Bak ben eczanede de tartıldım, burada da tartıldım, aynı kilodayım.
Tut bakayım tabaktan mı? Yok anam aynı işte. Sen kilonu biliyor musun?
Biliyorum Şehriban ablamla benim o konuda biraz fobim var ya.
Ben anlamam fobi mobi gel bakayım tartıl. Gel bak bakayım var mı beş kilo fazlası yok mu? Bak. Bak.
Bismillah. Yuh bu ne ya? Abi beş kilo fazla tartıyor. Ben kilo verdim. Ben kırarım abi bu tartıyı.
İşte, diyetten sinir yapıyorum.
Ne diyetten sinir kızım? Tamam eskiden tombalaktık falan falan biraz verdik. Bir şeyler gitti yani. Verdim yani biraz kilo. Ya çok gerginim şu anda.
Tamam sakin ol, sakin ol. Beş kilo fazla tartıyor zaten. Beni de fazla tartıyor.
Ama ablacığım bak babam dükkanda bekliyor, kızacak sonra. Hadi gidelim.
Kahvelerimiz de geldi.
Hadi için kahvelerinizi fallarınıza bakayım.
Yok ablam daha ne içeceğiz ya?
Ama bak kahve eritiyor, yağları eritiyor.
İçtim ablam tamam içtim. Aa, aa.
Biz bu gidişle geç kalacağız söyleyeyim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?